Herkese selam dostlar, bugün sizinle birlikte dostlar Free Fire oynayarak dostlar bazımla birlikte gördüğünüz gibi bazım bir de bir mikrofonu açabilse görelim. Dostlar oyuna giderek bazımla danışarak mikrofonu açsın at, onda. bir tur atacak dostlar. Böyle. Ve bacım <laughs> mikrofon. <da çok> <laughs> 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 bacımın sesi gelir dostlar deyersen. Şu düşürdüm. En son 3 düşürdüm. dostlar dört kişiyi birden öldürdüm. Halal olsun. <laughs> like olar yani dostlar dört kişi birden öldürmek like atmak için. Burada yanlış. Burada yanlış. Yani, yani, yani. bizon var. Burada yanlış. Burada yanlış. Burada Ve dostlar devam edelim. İndiden bir iki dakika olup bir tur iki dakika. Dört sekiz dakika Bilmiyorum <laughs> artık. Şu birden öldürdüm dostlar. Yetti kişi öldürmüş oldum. Şimdi ne alak? Ne alak? Bir pompalı alak dostlar. Bir de şey alak. Kask. Bizon yoktu bu turda da dostlar. Dostlar ve e, uda uda gelir isteyeyim Dostlar ben 30 level hesabım var idi sonra oyunu sildim Şimdi de kezden gitmem için 5 level oldum. Ama sen ben <laughs> çıkmıştım. <laughs> Bu defa yaptı onu önerdi. Ve dostlar ölmüş oldu. <laughs> dostlar ben kamerayı atın belki. Buradan gelin kamerayı atar. Ve buradan seçin bunu dostlar. Bunu bura çekeyim. Ha. Ding dong. Selam dostlar. Ben de ben de Double kill. Double kill. Double Mən bir də mantar aldım. Bir də daha lazımdı mənə mantar. Qoyto, qoyto. Ala, ala. Sağ ol. Dostlar, barmağım belə göründüyünə görə bağışlayın. Ki axı belə oynaya bilmirəm. Artıq belə məni görəcəksiniz. Bir 6 dəqiqə olar. Dostlar bu yanına gelecektim. Donur dostlar biraz. Hem video çektiğime göre hem kamera. <laughs> Ve dostlar udmuş olduk. olduk. <laughs> dostlar, bu udmuş olduk. Dostlar bu turu udmuş olduk. Göreç dostlar ne çekil almışı? 9. Gördüğünüz gibi dostlar bu videodan da bu kadardı. Bir de çıkak buradan. Sağ olun, salamat kalın.